Bakalım nasıl olacak. <gasps> Şuna bak, hepsini döktük. Dur şimdi böyle yapıyorsun Tufan. Ay çok güzel. Şuna bakar mısın? Böyle kapatıyoruz. Ay şeffaflığa bak. <gasps> Çok tatlı görünüyor. 6 farklı slime deneyeceğiz bugün. Çeşit çeşit slime malzememiz var. Hem de birbirinden farklı. O kadar da güzeller ki şimdi malzemelerimizi şöyle bir sayalım. Lens solüsyonumuz var. Bu slime sıvısı yerine geçecek. İlk defa deneyeceğiz bunu. Tereyağlı slime yapabilmek için. Beyaz tutkalımız var. Saç kremimiz, el kremimiz, bebek yağımız var. Burada aldığımız çok güzel transparan slime'ımız var. İlk defa deneyeceğiz bunu da. Buradaki malzemeleri, pulları koymak için. Burada karbonatımız var. Bunu da ilk defa deneyeceğiz. Karbonat koyacağız slime'ın içine. Çok güzel pullarımız var. Meyveli, emojili, çiçekli, kalpli. Ay çok tatlı. Bunu slime'ın içinde düşünemiyorum bile. Pırıl pırıl parlıyor. Burada da iki tane pullarımız var. Parıldayan ve yıldızlı. Transparan slime tutkalımız var burada. Ve renklendirmek için kullanacağımız killerimiz var. Yeşil, kırmızı, mavi. Böyle burada pullu pullu bir tane kil var.
Evet.
Bunları da renklendirmek için kullanacağız. Bir sürü malzememiz var. Bir sürü değişik şey aldık ve ilk defa deneyeceğiz. Yani önemli olan da bu zaten. Başarabilecek miyiz? Önemli olan bu. Hadi bakalım başlayalım. Aa, buradakini göstermedik. Burada da minik minik şişelerimiz var. Bunu da ilk defa koyacağız slime'ların içine. Bakalım güzel olacak mı? Çok tatlı minik minik. Şunlara baksana. Şuna bir parmak batır bakalım. Şeffaflığa bakar mısın? Ya şaşkınlar, hep birlikte batırmayın. Hayır. Şeffaflığı kaybolur. Çok güzel. İkiye ayıracağız şimdi bunu. Dur Tufi de batırsın. Batır bakalım. Ay gördün mü? Sevmedi. <laughs> Sevmedi Eylül. Şimdi almamız lazım. Bunu buradan nasıl çıkaracağız? Şöyle döksek olur mu acaba? Dökülmüyor. Bunu parmağımızla almamız lazım. Slime'larımızı ikiye bölecektik ama üçe böldük. Çünkü Tufan da çok istiyormuş. Baksanıza burada meyveli yapacakmış Tufan da. Ona küçük verdik. Eylül'e böyle büyük verdik. Poyraz'a da böyle büyük verdik. Şimdi yıldızlı ve çiçekli yapmak istiyormuş. Eylül de yıldızlı ve bu neyli? Şekerlemeli. Çok güzel. Tufan da meyveli yapacakmış. Bakalım nasıl olacak. Açın bakalım paketlerinizi. Tufan şimdi slime'ına döküyor. Meyvelerimizi döküyoruz. Bakalım nasıl olacak. <gasps> Şuna bak, hepsini döktük. Dur şimdi böyle yapıyorsun Tufan. Ay çok güzel. Şuna bakar mısın? Böyle kapatıyoruz. Ay şeffaflığa bak. <gasps> Çok tatlı görünüyor. İnanılmaz güzel olacak bu slime'lar. Şöyle kıvıralım. Harika görünüyor Tufan, gördün mü? Ay şuna bakar mısınız? <gasps> Çok güzel şeffaf oldu böyle, harika. Tufan tut bakalım, bu senin meyveli, şimdi Poyraz deneyecek. Dur onları da şöyle içine katalım. Hadi Poyraz şimdi sen döküyorsun. Pullarını çok dökme, tamam mı yıldızlardan? Tamam şaşkın, çok dökme dedikten sonra yaptığı şeye bak. Eylül al bunu da sen dök anneciğim. Şimdi Poyraz'a bakıyoruz. Yıldızlı slime'ı nasıl olacakmış? Işıl ışıl oldu Poyraz.
Işıl ışıl oldu. Şunun güzelliğine bak. Şuradaki yıldızları da al bakalım. Şuna bak. Çok güzel parlıyor. <gasps> Harika, çok güzel. Elime de yıldızlar yapıştı. Çok güzel oldu. Eylül'ün de şekerlemeli slime'ı. Hadi hepsini hapset bakalım içine. Şeffaf slime'a bayıldım. Transparan cam slime diyorlar sanırım buna. Çok harika görünüyor.
Evet.
Müthiş oldu. Tufan'ınkini de halledebilsek şöyle. Eylül işini bitirdikten sonra bunu da yap, tamam mı?
Evet.
Şöyle bastıralım. Şuna bakar mısın meyvelere? Aa, cam gibi oldu işte böyle. Çok güzel görünüyor. Dur çekelim şöyle, yırtılmasın. Yapabilecek misin paraşüt? Hadi bize bir paraşüt yap bakalım. Evet, cam slime'ımızla paraşüt yapıyoruz diyecektik ki yapamadık, şaşkın. Eylül şunu da yap bakalım anneciğim. Şöyle uzat bakalım. Yırtmadan ama, tamam mı? Evet öyle. Evet, aç bakalım. Ay çok tatlı. Şu içlerine baksana. Harika oldu hepsi. İlk slime'ımız gerçekten bizden tam not aldı. Harika oldu. 100 üzerinden 100 veriyorum Eylül. O kadar harika. <gasps> Poyraz'a bakın. Çok tatlı. Müthiş oldu. Şöyle aç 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 aç. Tamam sen yap o zaman. Bozmayalım. Cam slime. Evet, pat diye yapışmıyor ama bu. Dur dur, olmadı. Şuradan delik açıldı, tamam. Şimdi ikinci slime'ımıza geçelim mi? İster misiniz?
Evet.
Şimdi ikinci slime'ımızda tereyağlı slime yapacağız. Beyaz tutkaldan şöyle döküyoruz birazcık. Evet, Eylül'e de dökelim. Eylül şimdi sıra sende. Sana da döküyoruz. İsmi tereyağlı slime'mış. Değişik bir ismi var ama gerçekten içinde tereyağı yok tabii ki. İlk defa slime'ın içine karbonat döküyoruz. Bir kaşık. Getir, kaşığın üstüne dökeceğim. Kaşığı tut bakalım. Şöyle bir kaşık karbonat ekliyoruz. Dök bakalım karbonatı. Şimdi karıştır sen. Eylül'e de dökelim. Bir kaşık karbonat da sana döküyoruz. Şöyle. Bir kaşık su ekliyoruz şimdi. Bir kaşık bebek yağı ekliyoruz. Bu gerçekten çok değişik bir slime olacak. Şöyle bir kaşık sana saç kremi ekledik. İnternette gördüğüm bir bilgiye göre de slime sıvısı yerine geçiyormuş bu lens solüsyonu. Şöyle bir kaşık ekliyoruz. Sen yap bakalım. Şimdi slime'laştıracağız artık bunu. Şimdi Eylül'e de dökelim bir kaşık. Sonra eklemeye devam edeceğiz. Karıştır bakalım slime haline gelecek mi? Slime oluyor. Getir bir kaşık daha ekleyelim. Slime sıvısı yerine geçiyormuş. Gerçekten de başarabildik bunu.
Yap yap oluyor.
Oluyor mu? Dur sana da şöyle ekleyelim bir kaşık daha Eylül'e. Gerçekten slime sıvısı yerine geçiyormuş. Lens solüsyonu muhakkak deneyin. Al bakalım Tufi, tamam tut ama sakın ters çevirmiyorsun, tamam mı? Hayır dökme dökme, dur biz ekledik, şimdi Eylül yapıyor. Slime'ımız hazır. Eylül'ün burada tereyağlı slime'ı. Kaldır bakalım Eylül, nasıl görünüyor? Krema gibi olmuştur. Şuna bakar mısınız? Hii, çok güzel oldu. Dur dur, kocaman yapma, krema gibi yapacaksın. Tamam şimdi renk seçelim artık. Poyraz seninki hazır mı?
<gasps> Poyraz'ınki de olmuş. Gerçekten başardık. Bravo. Şimdi renk seçme zamanı. Burada killerimiz var.
Kırmızı.
Bunlar polimer kil.
Yeşil.
Poyraz yeşil istedi. Eylül de kırmızı istedi. Şöyle alalım. Al bakalım, bu kırmızı senin. Yeşil de senin. Bakalım slime'larımıza kil eklediğimizde nasıl olacak? Kilimizi tam ortaya yerleştirelim böyle. Şimdi böyle kapatacaksın. Kilin renginin çıkması için iyice böyle yapıştıra yapıştıra şöyle çekeceksiniz. Eylül de ekliyor şimdi kiline. Evet, öyle açıyorsun. Aç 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 aç. Evet. Şimdi tekrardan kapat. Şaşkınlar bunlar, yapamayacaklar galiba. Poyraz'ın kili düştü. Dur şöyle yapalım, şunu takalım tekrardan, ben yapmaya çalışayım. Biz bu killeri yapamadık çünkü gerçekten olmuyor. Kil denemesi başarısız oldu. Şuradan killeri toplayalım, boya getirelim, boya dökelim. Şimdi minicik boya döküyoruz. Eylül'e de kırmızı döküyoruz. Şimdi deniyoruz. Eylül'e kırmızı koymuştuk. Pembe oldu, çok tatlı. Bakalım kıvamı tutturabilmiş miyiz? Krema şeklini vermeye çalışıyoruz böyle. Evet, yapıyoruz. Bakalım. İşte oldu. Çok tatlı oldu Eylül'ünki. Bakın burada tam şeklini aldı, kıvamını aldı. Harika oldu bence. Baksanıza burada harika. İçine bir şeyler koyalım mı Eylül, ister misin?
Bu.
Aa, pembe boncukların var. Ay çok tatlı olacak. Ay çok güzel olacak. Kek gibi süsleyeceğiz şimdi bunun üstünü. Dök bakalım. Ay çok güzel. Şunlara bakın. Minik minik çok güzeller. Harika görünüyor. Bastırabilir miyim şöyle? Ay çok tatlı ellemesi. Boncukları döktük üstüne. Müthiş oldu Eylül. Harika görünüyor. Ellemesi de çok güzel. Poyraz'a bakalım. Poyraz ne yaptın? Börek mi yaptın? Şaşkın börek mi yaptın ya? Biz krema yapmaya çalışıyoruz. Poyraz dolama börek yapmış. Dur şöyle bastıralım. Çıtır diyor bak, seninki de güzel olmuş bence. Dokusunu çok sevdim bak. Çok güzel. Aferin sana, bravo, sen de başarmışsın. Boncuklu slime yaptık şimdi de. Çok güzel oldu. Vay canına. Boncuklar hep dökülüyor ama tek tek. Önce içine iyice hapset, ondan sonra yaparız. Poyraz sen de bunlardan koymak ister misin? Ay çok tatlı olur. Aa, senin de mi boncukların var? Poyraz'ın sıra sıra dizilmiş boncukları. Şimdi hepsini slime'ın üstüne dökeceğiz. Dur, yarısını dökelim bence. Şöyle yapıyorsun, ters çeviriyorsun. Çevir çevir, dur, dökülüyor zaten o. Evet. Ve işte döktük, şaşkın yarısı gitti ya. Ne yaptın? Evet tamam, hepsini değil anneciğim, tamam hepsini değil. Evet bu kadar yeter sana. Şimdi karıştır bakalım. İçlerine bulaşsın. Sakın dökülmesin. Dur, boncuklarını hapset şöyle içine. Boncuk çıkacak şimdi Poyraz'ınkinden. Eylül'ünkine bakalım. Çok güzel görünüyor. Boncukları görmemiz lazım ama bir saniye. <gasps> Boncuklar içine hapsolmuş. Eylül paraşüt yaptı. <gasps> Çok güzel boncuklar var burada da, paraşütün içine hapsolmuşlar.
Bak şimdi bak.
Çıtır çıtır mı oluyor? Dur. Evet yap bakalım. Çıt.
Ay ne güzel çıtır diyor. Üstüne birazcık kalp ekleyelim. Şunun güzelliğine bakar mısın ya? Ben bu pullara bayıldım. Eylül seninki pembe olduğu için daha çok yakışacak. Baksana. Çok güzel görünüyor. Harika oldu pullar gerçekten.
Dök dök.
Kalplere bak, minik minik. Hayır bu kadar yeter artık, tamam. Şimdi içine hapset. Çok güzel olacak. Bak bak arkadan görünüyor. Harika oldu gerçekten. Çok güzeller. Burada Poyraz'ın yıldızlı slime'ı var. Tufan'ın meyveli slime'ı var. Burada da Eylül'ün şekerlemeli slime'ı var. Harika oldu. Hepsi birbirinden güzel.
En güzeli benimki.
Evet, seninki de çok güzel oldu. Ya dur, yırtılıyor yırtılıyor. Şaşkın elleme, bunları biraz sonra tekrardan bakacağız. Şöyle bir paraşüt yapmaya çalışacağız. Çok güzeller. Başka hangi slime'ımız kaldı? 6 çeşit slime yapacaktık. Evet, transparan slime'ımız kaldı. Burada transparan slime tutkalımız var. Yeniden şimdi kaselerimizi alıyoruz. Yeni bir slime'a geçiyoruz. Hazır mısınız?
Evet.
Şeffaf tutkalımızı döküyoruz. Yarısı senin. Şöyle biraz daha dökelim. Yarısı da Eylül'ün. Evet, şöyle bakalım çok güzel cam slime'ımız olacak mı? Bir kaşık karbonat ekliyoruz yine. Şöyle bu sana yeter. Eylül getir bakalım kaşığını. Sana da ekleyelim. Bir kaşık su ekliyoruz şöyle. Ve lens solüsyonumuzdan ekliyoruz slime'a dönüşmesi için. Şöyle bir kaşık baştan ekleyelim. Eylül sana da ekleyelim. Evet, bir kaşıkla başladık. Bakalım dönüşecek mi? Ve şeffaf slime'ımız da hazır. Gerçekten bu lens solüsyonuna bayıldım ben. Slime sıvısından daha etkili. Daha güzel yapıyor baksana. Aynı etki. Ay cam oldu. Şeffaflığa bakar mısın? Bir daha yapar mısın? Yap yap, uzat uzat uzat. Çok güzel, dur. Ay ne yaptın? Ay ne oldu? Sodadan sanırım. Böyle karbonat koyuyoruz ya içine. Upuzun oluyor ve kremamsı bir dokusu oluyor. Yap bakalım bir daha. Krema gibi yap. Biraz önce yaptık ya. Çevir çevir çevir. Hayır, onu döndüreceksin böyle şaşkın.
Ha tamam yapayım.
Evet, yap bakalım bir daha. Çevirirken evet şöyle döndürüyorsun. O akıp giderken. Olmuyor değil mi bunda daha? Bu olmadı evet. Poyraz'ınki de hazır. Poyraz da cam slime yaptı. Çok tatlı, yapışmıyor elimize bir de. Harika görünüyor gerçekten. Ellerin yeşil yeşil olmuş. Umarım bulaşmaz Poyraz.
Bulaşma.
Harika olmuş gerçekten ya. Şuna bak. Oyun hamuru gibi. Aç aç aç. Evet. Dur, ellemek istiyorum. Ay çok güzel. Harika.
Sen şimdi dinle bak.
Nasıl bir şeye benziyor? Bu nişastayla yapılmış puding gibi. Müthiş bir şey. Evet, çok güzel. Ben çok sevdim. Aferin size. Şimdi içine bunlardan koyalım mı?
Evet.
Bunları bakalım deniyoruz şimdi. Hayır hayır, buraya getir. Böyle buraya dökelim.
Evet, döktük şimdi. Karıştırıyoruz. Bakalım nasıl bir şey olacak. İçine hapsettiysen aç bakalım başarılı olacak mıyız? Bakalım bu şişeli slime güzel olacak mı? <gasps> Ay hepsi dökülüyor tıkır tıkır. Hepsi aşağı gitti. Şimdi bir daha aç bakalım yine dökülecek mi? Dökülüyor mu? Evet evet hepsi dökülüyor. <laughs> Ama çok tatlı oldu bence. Baksana hepsi güzel oldu. Şöyle aç biraz. Evet bak bu da dökülüyor. Buradan hemen kendini atıyor aşağı, gördün mü? Poyraz'a gülen yüz pullarından ekliyoruz. Ay çok tatlı oldu. Çok eklemeyelim. Harika, bakar mısın? Hepsini içine hapset. Şimdi bakalım diğer şeffaf slime gibi olacak mı? Şuna bak, dur böyle kıvırmadan önce bu böyle resim gibi harika, müthiş görünüyor ya. Niye bu kadar güzel bunlar? Taptatlı. Yemek gibi ya. Çok güzel. Şekerleme gibi. Evet çok güzel oluyor Eylül'ünki de. Poyraz çekiştir bakalım, gülen yüzleri görelim.
Paraşüt.
Paraşüt yapma, bekle. Ay cam oldu. Dur dur, gülen yüzlere bakacağım ben. Kızgın adam, gülen surat, yeşil gülen surat, mavi gülen surat. Baksana burada turuncu, pembe, hepsi çok tatlı. Al tamam, sen şimdi paraşüt yap bakalım.
Yapıştı.
Ay çok güzeller, şuna bak, sıra sıra dizilmiş hepsi. Çok güzel. Tufan da buraya döktü. Şaşkın ördek. Ne yapıyorsun? Hepsini yere atıyorsun. <gasps> Cam slime'a bakar mısın? O kadar şeffaf ki sen görünüyorsun resmen arkadan. Bir daha yap bakalım. Suratını görelim. Hayır dökme artık, yeter bu kadar. Aç bakalım. Evet Eylül'ün şimdi transparan slime'ına bakıyoruz. Suratını görebilecek miyiz acaba? Aç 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 aç. Evet Eylül seni görüyorum. Ayna gibi resmen. <gasps> Çok tatlı. Çıtırdat bakalım. Ay baloncuğa bak. Çıt çıt çıt. <gasps> Poyraz'ınki de olmuş. Poyraz çıtırdat bakalım sen de. Çıtır çıtır ses çıkıyor. Evet şaşkın yapamıyor bu. Eylül sen yap bakalım, çıtırdat bize, tamam mı? <gasps> Çıtır çıtır ses. Evet. Ay çok tatlı. Nasıl içim rahatladı şu an. Harika bir ses ya bu. Tufan ne yaptın? Boncukları mı döküyorsun anneciğim? Ne yapıyorsun sen? Bütün boncukları almış dökmeye çalışıyor. Zaten ufacık bir şey kalmış. Eylül'ün meyveleri az olduğu için birazcık daha ekliyoruz. O kadar güzeller ki çok bayılıyorum ben bunlara. Çok sevdim. <gasps> Çok güzeller. Müthiş görünüyorlar. Ne yaptın? Hayır hayır çıkarma. Eylül fazla olmadı.
Bak şimdi.
Çıkarma anneciğim.
İyi izle.
<gasps> Poyraz şimdi cam gibi yaptı. Ay paraşütün yırtıldığı için olmadı. Tekrar dene, tamam mı?
Bir dakika dur, yaklaşma.
Eylül şimdi yapıyor. Olmadı şaşkın. Dur şunları bir inceleyelim ya, ben bayıldım bunlara. Bütün gün bakabilirim biliyor musun? Harika görünüyor çünkü. Poyraz yapıyor şimdi ve işte çok tatlı. Ay çok güzel. Patlatabilir miyim? Dur dur şuradan patlatalım, pıt diye olmuyor. <gasps> Gülücüklere bakar mısın? Çok güzel. Şimdi çıtırdat bakalım. Güzelce yap ama, tamam mı? Evet güzelce birleştir, baloncuk olsun. Ne oldu? Dur dur bekle. Evet çıtırdat. Olmuyor Poyraz, seninki olmuyor şaşkın. Eylül sen yap bakalım, çıtırdat bize. Evet.
Sese bak. Eylül'ünki daha çok çıtır diyor. Eylül çünkü hepsini bir arada topluyor, eline böyle pıt diye sıkıyor. Poyraz daha alışamadı. Daha öğrenmen gerekiyor senin. Çok güzel. Ya bıraksana biraz elleyeyim. Niye vermiyor bu bana ya? Eylül'ün şeffaf transparan slime'ına puanım 100 üzerinden 100 tabii ki de. Çünkü gerçekten şuna bakar mısın? Bu daha transparan olmayacak da ne olacak? Eylül'ün suratını bile görüyoruz. Çıtırdat. Evet, çıtırdattık.
Bak bak şimdi bak.
Şaşkın ya, görünmüyor, sesi de çıkmıyor, bize göstermeye çalışıyor. <laughs> Şaşkın bu. Tamam, şimdi Tufan'ın, hayır ağlama. Bak seninkini yorumlayacağım önce. Bekle, puan veriyorum. Tufan'ın burada slime'ı var. Meyveli, çok tatlı. Görünüşü şöyle. Harika oldu gerçekten. Bu 100 üzerinden 100. Evet. Şimdi Poyraz'ın burada şuna bakar mısın? Ne kadar malzeme varsa koymuşsun. Şaşkın ördek. Ama burada çok güzel parıl parıl parlıyor. İğne gibi batıyor biliyor musun? Yıldızları iğne gibi batıyor. Aa, Poyraz'ın da cam gibi oldu. Aferin sana. Çok güzel oldu seninki de. Bu da 100 üzerinden 100 olsun, tamam. Parıl parıl parlıyor. Bu da çok güzel. Bakalım, patlat bakalım. Aferin sana, başardım, bravo.
Bu da çok tatlı.
Evet, o da çok güzel. Dur şimdi burada slime'ımız.
Ama fırlıyor.
Eylül seninki var. Meyveli mi şekerliydi bu? Burada da Eylül'ün şekerli slime'ı var. Çok güzel bunlar da. Harika. Şekerlemelere bakar mısın? Hepsi birbirinden güzel. Bunları da koyduk. Şimdi Eylül'ün bu... Yorumladım mı ben bunu? Verdim mi puanı?
%100 dedi.
%100, evet, hepsine bence 100 verelim Eylül. Sadece kilo olmadı. Hayır bekle, ne istiyorsun sen? Kucağıma mı geleceksin? Sen gel, sen gel. Bak bana gel yapıyor. Ne oldu aşkım, ne oldu? Sıkıldın mı sen? Slime'ları sevmedin mi? Gel hadi gel, tamam sen gel. Eylül daha doyamamış, pul ekliyor. Şaşkın, pulları unuttu diye pul ekliyor. Şunlara bak, çok güzeller. Tamam yeter bu kadar. Evet, geri koy içine. Hayır, gülen yüz ekledik ya sana. Çok fazla olmasın, tamam mı? Artık slime'ları meyve mi ekleyeceksin ya? Biraz, tamam, çok az ama, tamam mı? Ay yıldızları da ekle. Evet, yıldızları unutmuşuz. Birazcık da yıldız ekliyoruz üstüne. Ben bayıldım bu pullara. Eylül her şeyi ekledin anneciğim, yeter. Yeter, çok oldu. Slime böyle berbat olacak. Yapma artık. Tamam şimdi böyle, ay çok güzel görünüyor gerçekten.
Ellemesi mükemmel.
Batmıyor değil mi eline? Krema slime'ımıza tekrar puan veriyoruz ve döndürüyorsun. Krema şeklini alırsa 100 alacaksın benden, tamam mı? Çok güzel oldu. Bravo. Dokusuna gördük. Gerçekten bayıldım ben. Çok güzel oldu. 100 üzerinden 100 veriyorum. Bütün slime'larımız harika oldu.
Seni görebiliyorum. I see you.
Evet, ben de seni görebiliyorum. Çok güzel cam slime. Vay canına. Kocaman bir balon oldu. Evet.
Çıtırdadı Poyraz'ınki. Bravo, çok güzel oldu. Öğreniyorsun. Bence bizim yaptığımız şeffaf slime daha güzel oldu değil mi? Böyle hazır aldığımız şeffaf slime'ı çok da güzel olmadı. Böyle çok katı olduğu için. Evet, bizimki de 3 gün beklerse bence tam onun gibi cam gibi olacak. Evet, harika görünüyor. Biraz buğulu böyle. Çok tatlı oldu ama. Poyraz'ınki de çok güzel oldu. Siz oynamaya devam edin, tamam mı? Bayıldım. Buradaki malzemelere bakar mısın? Koskocaman her taraf, bütün masanın üstü malzeme dolu. Slime sıvısını gerçekten bırakıyoruz artık. Lens sıvısıyla devam ediyoruz. Lens solüsyonuyla. Çok güzel oldu bütün malzemelerimiz. Eylül yeter anneciğim, ekleme artık. Ay çok tatlı görünüyor ya. Harika görünüyor. Pasta süsü gibi hepsi birbirinden güzel. Son kez cam yap bakalım bize.
Son kez çıtırtıyı dinle.
Çıtırtıyı dinleyelim son kez Poyraz'dan. Evet. 1, 2, 3. Tamam, o çıtırdar şimdi. Yap bakalım. Vay canına. Aferin sana, bravo. Bay bay. Çıtır çıtır oldu.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.